Kazakistan'la Çin ikili işbirliğini güçlendirmeye devam ediyor. Son olarak iki ülke arasında yeni demiryolu projesi başlatılıyor.
Kazakistan Parlamentosu Senatosu Başkanı Maulen Aşimbayev, Pekin'e yaptığı resmi ziyaretinde Çin Ulusal Halk Meclisi Daimi Komitesi Başkanı Zhao Leji ile bir araya geldi. Kazakistan Parlamentosu'nun üst kanadı Senato ile Çin'in yüksek yasama kurumu olan Çin Ulusal Halk Meclisi Daimi Komitesi arasında işbirliğinin pekiştirilmesi konuları masaya yatırıldı. Görüşmede çeşitli alanlarda devam eden ortak projelerin uygulanmasına ilişkin görüş alışverişinin yapıldığı açıklandı. Temaslara ilişkin Kazakistan Senatosu'nun paylaştığı haberde iki ülkenin Trans-Hazar Uluslararası Ulaştırma Güzergahı'nın güçlendirilmesi için işbirliklerini derinleştirdikleri belirtildi. Söz konusu hedef çerçevesinde Ayagöz-Taçen istikametinde yeni demiryolu hattı projesinin başlatıldığı bildirildi. İki ülke liderlerinin belirledikleri hedefleri yerine getirmeye hazır oldukları ve Çin tarafının ortak projelerin önemine dikkat çektiği aktarıldı.